Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Fatih Karagümrük'ü konuk eden Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco, karşılaşma öncesi açıklamalarda bulundu. İlk on bir tercihi hakkında konuşan Tedesco, planımız kazanmak, iyi oynamak, ofansif oyun üzerine. Levent antrenmanlarda çok iyi çalıştı. on bir iyi hak etmişti. Şikayet eden, konuşan biri değil. Sadece çalışıyor. İki haftalık arada en iyisini yaptı. Talisca da milli arada burada kaldı ve çalıştı. En-Nesyri, milli arada zor maçlar oynadı. Çok taze diyebileceğimiz konu değil. Talisca burada iyi antrenmanlar yaptı. Bugünün on birine dair iyi hislere sahibim, dedi. Takımda kadro dışı bırakılan İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'a dair gelen soruyu da cevaplayan Domenico Tedesco, başkanımız söylenmesi gereken her şeyi söyledi. Eklenecek çok bir şey yok, şeklinde konuştu.